Dünya Sağlık Örgütü'nün son raporlarına göre artık kısırlık oranlarının gitgide arttığını gösteriyor. Biz de kendi çalışmalarımıza baktığımız zaman günden güne, yıldan yıla geçtikçe artık kısırlık oranlarının ciddi derecede dramatik bir şekilde artış olduğunu göstermekte. yüzde ikiden yüzde on beşlere kadar varan ciddi bir kısırlık oranları arttığını görüyoruz. Tabii bu kısırlık oranları niye artıyor? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu önemli. En önemli nedenlerden bir tanesi bizim yaşam biçimimizle alakalı bir durum. Hem genetik faktörler, hem çevresel faktörler, hem de yaşam biçimi. Bunlardan bir tanesi aslında obezite. Biz biliyoruz ki obezite, kilo artışı hem kadınlarda hem erkeklerde ciddi anlamda bir hormon bozukluğuna neden olabilmekte ve aynı zamanda tabii kadınlarda özellikle obezite ile ilişkili olarak polikistik over dediğimiz hormon bozukluğu e, problemiyle karşı karşıya kalabiliyoruz ve buna bağlı olarak da e, kısırlık oranlarının arttığını görüyoruz. Mümkün olduğu kadar kilo artışından e, arınmamız gerekiyor. İşlenmiş gıdalar veya e, kapalı ambalajlı gıdalar vücudun hormon imbalansına neden olarak böylece hormonları bozmasına neden oluyor. Kadınlarda yumurtaların e, yumurtlamasına ve yumurta kalitesi bozulmasına neden olmakta. Erkeklerde de sperm, sperm sayısının azalmasına ve sperm morfolojisinin e, ciddi anlamda e, etkilenmesine neden olabilmekte. Diğer önemli bir faktör çok fazla göz ardı ettiğimiz fakat çok önemli faktörlerden bir tanesi çevre kirliliği. Çevre kirliliğinin artışıyla beraber e, kısırlık oranlarının arttığını görüyoruz. Diğer bir faktör biz biliyoruz ki psikolojik olarak stres faktörü. Stres faktörü çok göz ardı edilen bir durum ama günümüz koşullarında stres faktörü arttıkça strese bağlı olarak beyindeki hormon salınımında ciddi anlamda bozulmalar olmakta ve buna bağlı olarak da e, ciddi anlamda kısırlıkla biz karşı karşıya kalabilmekteyiz. Çevremizde birçok insan sigara içmekte ve sigaranın aslında e, zararlı olduğunun farkında olduğu halde içmiyor. Fakat biz şunu son çalışmalar göstermiş ki sigara içen kişilerde sigaranın içerisindeki o toksik maddelerden dolayı kadınlarda özellikle e, ve erkeklerde hormon bozucu madde neden olabilmekte ve sigara içenlerde özellikle erken menopoz riskinin çok ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Çünkü biz günümüz koşullarında kendi kliniğimde ben de kendim özel olarak erken menopoz hastalarıyla çok özel ilgilenen bir hekim olarak e, çok sık görmekteyim. Kadınlarımız, bayanlarımız iş hayatına daha çok atıl, atıldığını görüyoruz ve kariyer planlamasını yaptığını görüyoruz. Yani çocuk sahibi olma yaşını ileri yaşlara ertelediğini görüyoruz. Burada da çocuk sahibi olmada yaş faktörünün çok önemli olduğunu vurgulamak gerekiyor. Yaş ilerledikçe gebe kalma oranlarımızın Ciddi anlamda azaldığını görüyoruz. O yüzden lütfen kariyer planlamalarını yaparken çocuk onların öncelik sırasında yer alması gerekiyor. Tabii günümüz koşullarında yine diğer sebeplere baktığımızda plastik madde kullanımı, bizim mesela hiç dikkat etmediğimiz, aslında yine son yıllarda yurt dışına çıkan çalışmalara baktığımızda özellikle plastik su şişelerindeki su tüketimi olsun ya da özellikle mutfak mutfakta kullanılan plastik malzemeler olsun. Bunların içerisindeki bisfenol A maddesi özellikle şeyle neden olabilmekte, kısırlığa neden olabilmekte. Mümkün olduğu kadar gündelik hayatımızdan plastik maddeleri biz çıkartmamız gerekiyor. Bunlar da önemli faktörlerden bir tanesi. Hormonlu hayvan tüketimi olduğu zaman bunlara bağlı olarak da tabii ki kısırlık oranlarının arttığını görüyoruz. Diğer bir faktör besinlerdeki pestisitler. Biz biliyoruz ki besinlere özellikle e, meyve olsun, sebze olsun bunların çürümemesi için ya da daha iyi e, şekil yapısında bozukluk olmaması için ya da özellikle bunların e, dışarıdaki böceklere karşı koruyabilmesi için pestisit maddeleri kullanılmakta. Bunlar da mümkün olduğu kadar meyve ve sebze tüketirken çok iyi bir şekilde yıkanması gerekiyor.
Sizin bu değil mi? yirmi iki.